Günaydın Nazire teyze.
Hoş geldin oğlum.
Berat'tan haber var mı? Memlekete gideceğim diyordu dün. Konuştunuz mu sonra?
Yok. Aradım ama gitmemiş. Akşam buraya da gelmedi.
Öyle olsun. Ben gideyim o zaman.
Sen bilirsin oğlum.
Gerçekten bilmiyor musun nerede olduğunu?
Bilsem söylemez miyim oğlum? Bütün gece perişan oldum. Sesi soluğu çıkmadı. Arasa, anacığım buradayım dese başka bir şey ister miyim ben?
Tamam Nazire teyze. Kusuruma da bakma. Haber alırsam ararım ben seni. Tamam?
Tamam, tamam.
Görüşürüz.
Günaydın.
Kemal! Bir daha geri dönmeyeceksin sandım.
Dönmez olur muyum? Sensiz ben yokum, bilmiyor musun?
Dün gece nerede kaldın peki?
Durakta.
Donmuşsundur sen. Hadi gel içeri gidelim. Sana sıcak bir çay vereyim.
Otur. Sonra içeriz. Nazire teyze Berat'ın nereye gittiğini bilmiyormuş. Gece eve dönmemiş.
Belki gitmemiştir. Buralardadır. Kemal, ne olursun bana öyle üzgün bakma. Ne varsa anlatacağım sana. Hadi.
Dondum. Hava çok soğuk. Bu ne? Gidiyor muydun yoksa? Aman ne asil bir davranış. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
Asalet kaybedenlerin avuntusudur yalnızca, tamam mı? Yani kaybetmenin kibar adı.
Handan, zırvalarını dinleyecek halde değilim. Niye geldin?
Yoksa gece burada mı kaldın?
Ya sana ne? Ne istiyorsun benden? Derdin ne senin?
Sevdiğim adamla mutlu olmak istiyorum ben. Eğer bana yardım edersen sen de mutlu olursun. Sevdiğin kadınla, Bahar'la. Senin de istediğin bu değil mi?
Seninle aramızda daha hiçbir şey yokken...
Bahar. Kadir'i uyandırmayın değil mi? Dün çok yorulmuş. Yazık, uyusun dinlensin.
Tamam anneciğim.
Çay hazır. Sıcak ekmek de var. Siz yapın güzel güzel kahvaltınızı. Ben çıkıyorum. Siz Berat'la bir şey konuştunuz mu? Ben sabah Nazire'yi gördüm. Bir sıkıntısı var belli de demedi bir şey. Berat bir şey anlattı mı?
Yo, ben bir şey bilmiyorum anne.
Kemal?
Haberim yok.
İyi bakalım. Ben uğrar öğrenirim nasıl olsa. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Yani Berat sana karşı bir şeyler hissettiğini benden önce mi söyledi?
Evet. Biz seninle daha yeni tanışmıştık. Zaten olmaz deyince hiç ısrar etmedi. Bir daha bu konuyu asla açmadı. Hiçbir şey hissettirmedi bile.
Ben de mi hata anlamıyorum ki? Bu kadar yıldır kardeşim, arkadaşım dediğim adam. Nasıl olur da senden tek kelime etmez?
Biliyorsun Berat'ı. Ketumdur o. Senin suçun değil ki. Bana bile hiçbir şey belli etmedi.
Sen de tanıyorsun Bahar, Berat'ı. Hatta benden iyi. Ya yanlış anlama ama... Eskiden. Çok eskiden yani lisedeyken filan. Aranızda bir şey geçti mi?
Saçma sapan gururun yüzünden kendini ziyan ediyorsun. Daha doğrusu seni harcamalarına izin veriyorsun.
Senin kafan basmıyor mu kızım? Yokum ben, yok. Seninle işim olmaz benim.
Ya bir düşün.
Kemal senin yerinde olsa sana bu iyiliği yapar mıydı? Meydanı sana bırakır mıydı? Ben söyleyeyim, yapmazdı.
Of sen ne laf anlamaz çıktın be.
Sen şimdi tabii arkandan üzüleceklerini, kahrolacaklarını falan sanıyorsun değil mi? Tamam, belki iki gün üzülecekler. Ama sonra yine keyiflerine bakacaklar. Hayatlarına devam edecekler.
Git Handan, git!
Anlamıyor musun? Kemal Bahar'ı senin kadar sevemez. Bahar sadece onun için iki günlük bir heves. Tamam, mahalleye gidip gelirken iyiydi, turist gibi. Ama Kemal buralarda yaşayamaz. İki üç gün sonra basıp gidecek. Bahar ortada kalacak. Çok üzülecek. Hem de çok. Ama biz birlikte hareket edersek kazanırız. Hem de hiç kimse üzülmez. Biz sadece ileriyi görebiliyoruz. Anladın mı? Onların şu anda göremediklerini.
Bitti mi? Güle güle.
Berat beni dinle.
Ya hastasın kızım sen ya. Ya anla artık benim seninle işim olmaz. Bu söylediklerin de senin sayıklamalarından başka bir şey değil, anladın mı? Bak bir an önce git buradan yoksa yemin ederim elimden bir kaza çıkacak ha.
Aptalsın sen! Çok büyük bir aptalsın!
Kemal, inanmıyor musun sen bana?
İnanmaz olur muyum hayatım?
O zaman neden hiç konuşmuyorsun? Niye dalıp gidiyorsun hep?
Hayır, inanıyorum. Kızma. Ama ne bileyim, çocukluk işte. Ya hiç çıktınız mı? Ufak olsa da bir yakınlaşma.
Asla. Hiçbir zaman. Hem böyle bir şey olsa ben senden saklar mıyım? Ben onu daima kardeşim olarak gördüm. Her zaman.
Kızma Bahar. Yani ne düşündüğümü merak ettin, ben de söyledim.
Ben sana kızmıyorum. Yani aklında başka sorular varsa da sorabilirsin. Tek istediğim benim cevaplarıma güven. Arkasında başka bir şey arama.
Tamam.
Peki siz... Yani Berat'la hep çok yakındınız. Şimdi benim yüzümden aranız bozulursa...
Ben kızgın falan değilim Bahar. Çok üzgünüm sadece. Çünkü biliyorum. Ne kadar istesek de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak artık. Neyse. Ben bir gidip bakayım. Buralardadır belki.
Ne işin var senin burada?
İnsan önce bir merhaba der.
Hak edene selam verilir. Ne işin var onu söyle. Yine bir oyun peşinde misin yoksa?
Artık oyun falan yok. Nasılsa her şey çok net. Tüm kartlar açıldı. Ah Kemal. Ben seni çok uyardım. Ama sen beni hiç dinlemedin. Çok mutsuz olacaksın, çok.
Handan.
Beni ezdin geçtin. Çok üzdün. Ama unutma, mutsuzluk üzerine mutluluk kurulmaz. Berat ve bana çektirdiğiniz acının bin katı acı çekeceksiniz. İkimizi de mahvettiniz.
Sen Berat hakkında ne biliyorsun ki? Konuş Handan. Ne biliyorsun Berat'la ilgili?
Ah, sevgilim, neden telaşlandın bu kadar? Arkadaşını sattığını herkes öğrenecek diye mi?
Saçmalama.
Ne yani? Yalan mı? En yakın arkadaşını bir mahalle dilberi için satmadın mı? Berat'ın Bahar'a aşık olduğunu bile bile onu elinden almadın mı?
Yeter, kendine gel. Ben kimseyi satmadım.
Yani bilmeden yaptım diyorsun. Oysa her şey ortadaydı. Tabii görmek istemezsen göremezsin. Bence Berat'ın Bahar'a olan aşkını fark ettin ama bilmiyormuş gibi yaptın.
Yalan. Ben öyle bir şey yapmadım.
Berat öyle demiyor ama. Uzun uzun dertleştik de.
Berat senin gibi biriyle konuşmaz.
Öyle mi? Peki sence ben buraya niye geldim? Demin onlaydık. İnanmıyorsan git kendi gözlerinle gör. Minibüsü ileride açık alanda, parkın yanında.
Sana inanmıyorum Handan.
Senin sorunun da bu zaten sevgilim. Sen kime inanacağını bilmiyorsun. O zaman sana son bir şey daha söyleyeyim. Berat hamile olmadığımı biliyordu ama sana söylemedi.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Pisliklerine Berat'ı da bulaştırmak istiyorsun. Ama sana asla inanmam.
O zaman git Berat'a sor. Seni aradan çıkartıp biricik aşkı Bahar'a kavuşmak için hamile olmadığımı sakladığını kendi anlatsın.
Seni daha fazla dinlemeyeceğim.
O zaman git Berat'a sor. Hamile olmadığımı sakladığını kendi anlatsın.
Efendim Bahar?
Heh, Kemal. Ya ben seni merak ettim de ne yaptın? Berat'tan haber var mı?
Yok. Var. Şimdi gördüm minibüsünü.
E, gitmemiş o zaman.
Evet. Ben şimdi kapatıyorum Bahar. Sonra konuşuruz.
Tamam, ne olur sakin ol.
Tamam. Tamam, sonra konuşuruz.
Ya öyle deme. Yani bakarsın Handan seni şaşırtır. Belki de düşündüğün kadar kötü olmaz. İyi de abi, Bahar ne olacak? Yani sonuçta başka bir kadınla nikahlı olacaksın. O seni buralarda böyle görmeye dayanabilecek mi?
Yalan olsun Berat. Ne olur yalan olsun.
Oo Kemal Bey, hoş geldin.
Buldum seni sonunda.
Kaçmıyorum ki. Saklanmıyorum da. Ne dikiliyorsun oğlum başımda, otursana.
Oturmayacağım. Bir şey sormaya geldim sana. Tek bir şey. Ama doğru olmadığını söyle bana.
O zaman ne soracaksan sor da git.
Handan'ın hamile olmadığını biliyor muydun? Bir şey söyle Berat. Biliyor muydun? Bir şey söyle oğlum. Ya bırak şimdi şunu, cevap ver bana.
Evet biliyordum. Biliyordum, aldın mı cevabını?
Ne?
Duydun işte. Kim söyledi? Handan mı?
İnanmamıştım lan. İnanmamıştım Handan'a. Senin onunla bir olacak kadar...
Bitirsene hadi lafını. Söylesene lan. Artık senin gözünde Handan'la bir olacak kadar adiyim değil mi?
Nasıl yaptın lan bunu bize?
Ne dedi Handan sana?
Senin sakladığın her şeyi. Handan'ın hamile olmadığını bilerek söylememişsin bana. Ben Handan'la evlenip yolundan çekileyim diye. Bahar sana kalsın diye.
Sen de buna inandın öyle mi?
Sen olsan inanmaz mısın? Ee, konuşmayacaksın yani öyle mi Berat Kaptan?
Vay be. Kardeşim Berat, Kaptan Berat oldu ha.
Sen zaten öyleymişsin. Daha haberimiz yokmuş. Handan'ın hamile olmadığını sakladın. Bahar'a aşık olduğunu sakladın. Her şeyi sakladın sen. Niye böyle yaptın?
Yeter be, yeter. Ne dememi bekliyorsun ha? Ben hayatım boyunca hep Bahar'ı sevdim demem mi? Bahar için ölürüm demem mi? Eğer konuşmadıysam sakladığımdan değil Kemal. Bahar'ın sana bakarken gözlerinin nasıl parladığını gördüğümden. Kardeşim bildiğim adam Bahar'a aşık olduğu için.
Son soru. Ben Handan'la evlilik hazırlıkları yaparken, Bahar'la ayrılırken neredeydin? Neden gelip bir şey söylemedin?
Vay be. Sen hakikaten Handan'a inanıyorsun ha? Oğlum söylemediysem gelip kendisi söylesin diye. Kendi yanlışını kendi düzeltsin diye söylemedim. Ama eğer o söylemeseydi ben söyleyecektim. İnanmıyorsun değil mi bana? Helal olsun be. Ama şunu bil ki bugüne kadar kimse bana böyle hesap soramazdı. Bundan sonra sen de soramazsın.
Bırak bu delikanlı ağızlarını. Bunları çok duyduk Berat Kaptan. Sen Bahar'ı elde etmek için bana yalan söyledin. Ne zaman söyleyecektin gerçeği? Ha? Ben Handan'la evlenince mi? Ha? Beni aradan çıkartıp Bahar'ı elde edince mi?
Haddini aşıyorsun Kemal.
Ne oldu? Gerçekleri duymak hoşuna gitmedi mi? Delikanlı sanmıştım lan seni. Değilmişsin. Handan'dan bile beklemezdim böyle bir şeyi.
Pişman ederim seni Kemal.
Et hadi lan, et!
Durun! Ne olur yapmayın. Yalvarırım ne olursunuz yapmayın. Ne olursunuz ya.
Bırak Bahar. Bu bize yalan söyledi. Hesabını verecek.
Kemal ne olur yapma ya.
Benim hesabını veremeyeceğim hiçbir şeyim yok çok şükür.
Berat bir sakin olun ne olursun ya.
Bırak da vursun yumruğu. Vursana lan!
Değmezsin lan. Değmezsin.
Ben Bahar'ı sevmekten başka hiçbir şey yapmadım. Sadece sevdim.
Kemal, hadi ne olursun gidelim buradan. Üzme beni, yalvarırım.
Bir daha Bahar'a yaklaşmayacaksın. Onun adını bile ağzına almayacaksın, anladın mı?
Bu kadar mı?
Bir daha seni onun etrafında görmeyeceğim. Gidelim. Uzak duracaksın bizden. Anladın mı?
Kemal, yalvarırım yeter, gidelim artık ne olursun.